Kırtasiye, kırtasiye. Zeki Kırtasiye'de hız yayın kitabı vardır sanırım.
Kayıtta mıydık? Unuttum ya. Çekme, çekme.
Ne diyor? Ne diyor?
Çekme, çekme. Çekme, çekme. Kamerayı kapatacağım. Çekme, çekme. Of tamam çek. Bugün şimdi niye mikrofonum yok diye sorarsanız. Çünkü arkadaşlar benim mikrofonum yok. Yani ben videolarımda tamamen dans mikrofonuyla çekiyorum. Şarkı mikrofonuyla. Yani hiç normal bir şeyim yok. Mikrofonum yok. Onu söylemek için buraya geldim. Artık ne kadar duyulursa. Normal bir mikrofonum yok benim. O konuda onu söyleyeyim. E şimdi şeylerimize bakalım. Yani her like ve her abone mikrofon için. Ve aynı zamanda bilgisayar için. O zaman şimdi tüt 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 tüt. Hala bıcırık. Bıcırık bıcırık. Açtım kapıyı. Şöyle onu da açalım. İşte Brookhaven'da gizli yerleri gösteremem belki. Neleri göstersem anlamadım, anlamadım. Kuantum enerjisini nasıl çıkarıyorsunuz? Ve uçmayı göstereceğim size. Kuantum enerjisini çıkarmak çok kolay. Onu bilmeyen var tabii ki. Yani bayağı YouTuber anlatmıştı ama ben de anlatayım dedim. İzlersiniz yani. Da yeni bir apartman geldi ama nedense bende camları mavi gözüküyor. Ben gidelim. Geliyoruz. Burada aracımızı değiştiriyoruz. Herhangi bir atı olur. Rengi fark etmez. Spawnlayalım atımıza. Tamamdır. Binelim atımıza.
Biraz hastayım galiba. İnelim. Boyumuzu küçültelim.
Aşağıda bir simit bari almasan alayım mı ben?
Tamam.
Yiyeyim.
Biniyoruz. Buraya geliyoruz. Şimdi buraya girmek biraz zor. Buraya geliyoruz. At durmuyor ya. Atlayarak girmeye çalışalım. Tamam. Olmuyor. Olmadı. Vallahi olmadı. Bir dışarı çıkacağım. Çıkalım.
Çekirge yemek yiyin hadi. Geç kalmayın.
Ya.
Kuaföre gideceksin. Randevu var yavrum. Hadi oğlum gel çocuğum yemek ye. Yemek ye, bir şeyler ye. Hadi bir tane.
Valla on buçukta çıkmamız lazım. Hadi gel Şevki'ye gel.
E çıkmadan olmaz tabii. Bu ana gidiyor.
En, en geç on buçukta çıkmamız lazım yani. Gel Şevki'ye gel, hemen otursun benim oğlum masaya gel. Topladım masayı. Gitmiyoruz o zaman, gidemeyiz. Omlet mi bamban yumurta mı istersin? He? Yağlı ekmek mi?
Çünkü baban çabuk kullanamıyor senin gibi. Mahkemeye çıkın.
Tekirdağ, Çanakkale, uu, İzmir her yeri satıyormuş. Eyvah eyvah.
Hayır mı?
Aha. Baksana. Tekirdağ kıyıları da.
Güzel yani bu deniz kıyıları hepsi şeyleri.
Tabii ha. Tekirdağ deniz kıyıları, Tekirdağ, İzmir, Çanakkale. Eyvah, eyvah. E şimdi para lazım seçime. Çok para da atacak yani.
Evet, para lazım ama C H P'ye getirip de dağıtırsa milletin kim oy verecek ona?
Satıp da dağıtıyor. O maaşları toplasana sen. Ne satıyorsun ki?
Maaşları toplarsa yandaşları götürecek diye zorluyor.
Öyle değil mi? Aydın, Kuşadası, Didim, oh oh oh. Tekirdağ'da giriyor içine. on sekiz il.
Eskiden parası kaldı.
Hmm. Kamp alanlarına gelmiş sıra.
Ona oy vermeyen illeri satıyordur o.
Satıyor ha. İzmir,
C H P'li İzmir'e satıyor.
Muğla, İzmir, Muğla, Çanakkale, Tekirdağ, on sekiz tesis diyor.
Ben belki döner alırım. Görüşürüz ama döner alırım belki isterseniz. Bugün.
Abla
Bugün
var.
O kara döner satan yerde döner diyor bana. Gördün mü?
Vardı ya hatırlıyorum babamın.
Kara döner yerde. Tavuk dönerden bahsetmiyorum.
Tavuk döner değil dedim.
İşte. Var işte döner döner diyor yani.
Ya babam hep ısmarlıyor mu? Ismarlıyor ya, unuttun mu?
Unuttum ben görmüyorum. Oradan mı alıyordu baba?
Evet. Orada döner. Siyah dönerden alıyordu.
Atatürk üreterek kurtardı.
Adam daha yetişiyor.
Bozmadım. Ben sanki ben meraklıyım gibi. Böyle böyle uzun yapsak Serkan şöyle önlere, biraz böyle önlere uzun yapsak önlerde. Fena olur duruşuma. Böyle yakışıklı böyle böyle şey gibi, asker kızı gibi. Çocuk gibi. Model yapmıyor Serkan. Hep saçı da gibi önlere uzun
Hayır öyle çok saçma olur.
Ama model zaten öyle yavrum. Herkes öyle. Babam bile öyle kestiriyor. Tepeler uzun, arkalar daha kısa. Evet öyle yapıyorlar. Fark etmedin mi? Moda o yani. Tepelere farklı saçı bırakınca moda oluyor. Normal kestiği gibi yani. Normalde Serkan öyle kesiyor.
Bazıları şöyle yapıyorlar ya, ben
Böyle bitince mi? Biz de böyle kesiyoruz bayramda oğlum saçlarını. Sen de yapalım olur mu?
Hayır hayır. Hayır sana göstereyim.
İyi tarzını dinlediğimizde yapalım tabii saçları. Gidelim. Ece, tost mu yersin, salam mı kızartayım?
Evet, tekrardan geri geldim. Şimdi bir de neyi gösterecektik? Kuantum enerjisinin nerede durduğunu göstereceğim. Bisiklet alın. Bakın rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bilmeyenler varsa öğrensin. İyi bak, bu da bak, bak. Bu tamamen o özel evde olan bir şey diye biliyorum. Ev times yok. Şöyle gidelim hemen. Yani. Hemen şöyle bakalım. Evet. Yeni evde falan yok. Tamam, o zaman götüreyim. Yeni evde, şu evde falan yok. Sadece neredeydi? Sadece bu evde var. Geldik bu eve. Tamam, bunu bilmeyen yoktur yani. De üst katında diye biliyorum ben. Çıkalım. Kasası nerede o ya? Yok yok. O değil. Ben bu evi bir maviye boyarım dayım. Müzik şeyini açmışım işte.
Tamam. Boyadık. Buralarda bir yerde mi? Nerede boyanın kasası? Aha da burada. Hemen bir gizli merdiven var. Bakın. Çıkıyorsunuz bakın. Şimdi o kuantum enerjisinin aynısı. Ve eğer zili çalarsanız bazen, bunu bir tane YouTuber'dan öğrendim. Burası sallanıyor yani. Bunun zaman makinesi olma ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzda kuantum enerjisinin nasıl alındığını söyledim. Çalışmadı. Ve kuantum enerjisinin nerede olduğunu gösterdim. Baktığınız gibi. Ve hoşçakalın. Bay bay.